Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Adı Masalı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Navruz'un yeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.